Ben Çorum'da oturuyorum. Benim oğlum Batuhan Şeker. 4 yıldır böyleyim. Her tarafa götürüyorum. Çorum, Ankara, Samsun, bir derman bulamıyorum. Ne olursunuz yardımınızı istiyorum. Çocuğuma destek istiyorum. Bakmak istiyorum. Ben kendi kendimi idare eden bir çocuk, bir yücelim. 2 tane engellim var. İkisiyle de baş ediyorum. Allah'ım bana kuvvet ver ya Rabbim. Çocuğuma bakın ne olursunuz. Tek hiçbir şey istemiyorum. Çocuğumun dermanına bakın. Oğlumun dermanına bakın. Oğlum gücüm yetmiyor, götüremiyorum özellere. Daha iyi doktorlara götürecek gücüm yok. Ne olursunuz kurban olurum. Bir şeyler istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Çocuğumun dermanına bakın. Benim dileğim bu. Allah'tan da, devletten de, milletten de isteyen bu. Çocuğumun dermanına bakın. Ne olursunuz. 20 yaşındaki oğlum eriyor, akıyor gözümün önünde. Hiçbir şey yapamıyorum. Ne olursunuz yalvarıyorum. Büyüklerime, Türkiye'ye yalvarıyorum. Ne olursunuz çocuğuma destek çıkın. Derdine derman bulamadım. Gezdiriyorum 4 yıldır Ankara, Samsun'a, her yeri gezdiriyorum. Derman bulamadım. Benim dileğim isteğim bu, ne olursunuz. 4 yıldır böyle çocuğum. Çocuğum bir de kazayla kolu böyle oldu. Ondan sonra daha çoğaldı. Çocuğuma gücüm yetmiyor, bakamıyor. Delikanlım eriyor gidiyor hem de gözümün önünde 20 yaşındaki delikanlım. Sese gidiyor sade fiziği için, başka bir yere gidemiyor.
Debriyaj.
Ne olursunuz kurban olayım. Çocuğum liseyi de okuyamadı zaten, bıraktı. Bu tikini uçunu eğlenceye aldılar, çocuğum okumadı. Çocuğumun derdinin ne olduğunu bilemiyorum. Götürüyorum götürüyorum demiyorlar. Sağlık bakanlarım ne olursunuz arkamda olun. Çocuğum her yere akıyor gözümün önünde. Ekmeğini yiyemiyor, tuvaletine gidip kendini hak edemiyor. Banyosunu hak edemiyor. 20 yaşındaki oğlan çekiniyor. Ne olursunuz kurban olurum size. Çocuğum öyle bir şey yoktu. Çubuk gibi delikanlıydı. Ne olduğunu bilemedim. Ansızdan oldu çocuğuma. 4 yıldır oldu böyle. Şöyle o kadar güzeldi ki hiçbir şey yoktu, bilemedim. Neden olduğunu bilemedim, ansızdan oldu.
Ben Batuhan Şeker. Yemek yiyemiyorum. Konuşmakta zorlanıyorum. Su içemiyorum. Yürümekte zorlanıyorum. Yatamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Artık ne bileyim, artık bunaldım her şeyden. Bu hastalık benim hayatımı 4 yıldır alt üst etti. Hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şey gezemiyorum, tozamıyorum. Eğitimim de yok. Okul hayatım da bitti. Okuma yazma da fazla bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Dur yavrum, dur yavrum, dur yavrum, dur yavrum. Dur kuzum, dur kuzum, dur kuzum. Dur kuzum, dur. Dur.